Merhaba, çok şükür yeniden beraberiz. Bugün Doğu'nun ruh sultanlarından ve günümüzde bile anlaşılamadığı için ruhunun acı çektiğine inandığım bir insanın hikayesiyle sizleri tanıştırmak istiyorum. Kitabımızın adı Hallac-ı Mansur, Bağdat'ta Ölüm, yazan Wolfgang Günter Lerch, tercüme Atilla Dirim. Bu dünyada en korkulası insanlar talepsiz insanlardır. Bugün sizleri yeryüzünün en talepsiz insanlarından birinin bize göre hazin, ona göre kurtuluş olarak gördüğü hayatının hikayesini anlatan bir kitap ile tanıştırıyorum. Gerçek bir serüven romanı, insan zihninin algıladığı farklı seçenekler ile yola koyulup en olmadık hayallerin önümüze koyulduğu bir dünyadayız. Kitabın kahramanı Hallac'ın akıl dışı hayatı kadar kitabın dile getirdiği hikaye de sıra dışı. Ya da henüz bizim akıllarımızın alamadığı zaman ve mekan kavramlarının birbirine geçtiği bir dünyanın varlığı olarak önümüzde duruyor. Bir dünyanın doğusu ile ilgilenen bir gazetecinin yaşadığı yüzyılda bir kapısından girip diğer tarafta tarihin derinliklerinde kalan bir döneminde çıktığı bir maceranın saygın bir üslub ile dile getirilmesi. Bugün modern bilimin de bir bakıma kabullendiği kuantum gerçeği ve bir maddenin aynı anda birkaç farklı yerde bulunabilme özelliği kitaba da damgasını vuruyor. Peki ama bu nasıl oluyor derseniz henüz bilim bunu sadece kabullenebildi ama nasıl sorusu hala anlamlı bir cevap bekliyor. Bizim anladığımız şekildeki açıklamalarda olduğu gibi zihinlerdeki gerçek ve hayal bölümleri birbirinden kesin hatlarla ayrılmış mı? Öyle mi gerçekten de dünyanın hali? Ya da her şeyin bir ve tek olduğunu, zaman ve mekan çokluğunun bir yanılgıdan ibaret olduğunu iddia eden Asya'nın bilgeleri haklı mıydı? Belki yeni keşifleri beklemek lazım ama kitap bize bu soruları hatırlatıyor. Mekan ve zamanın girdabında kaybolan kahramanımız bir meydanda tahta bir çarmıhın üzerine çivilenmiş bir insanla karşılaşıyor. 60 yaşlarında cılız, kara kuru, buruşmuş derisi ve beyazlaşmış saçlarıyla karşısında duran insanda neyin nesiydi?
Adamın yüzünden derin bir hüzün içerisinde olduğu anlaşılıyordu ama sanki bu hüzün içerisinde hiçbir korku barındırmadığı, hatta dudaklarının gülümsemesine çok yansımasa da garip bir şekilde mutluluk saçmasına şahit oluyorlardı. İşin tuhaf tarafı, içinde bulunduğu durum göz önüne alınırsa büyük bir ıstırap içinde olması gereken adamın yüzünde veya vücudunun herhangi bir dışa yansıyan şeklinde acı çektiğine dair bir işaret de yoktu. Sanki etrafında onu seyretmeye gelenlere bedeninden yayılan bir huzur ile büyüleyici bir sükûn yayıyordu. Ben ancak ölürsem yaşayacağım diyen Hallac-ı Mansur'un hikayesi burada başlıyor ve bu kitapta tamamlanıyor. Hallac'ın Allah'a giden yolu nasıl bulduğu, Allah'a yaklaşmayı başarmış büyük insanlara nasıl gıpta ettiğini ve onlar gibi olma isteğini küçük yaşlardan beri arzu ettiğini biliyoruz. Ya da kitaptan tekrar okuyarak hatırlıyoruz. Hallac, pamuk atan ya da daha anlaşılır bir ifadeyle pamuğu kullanılır hale getirmek için havalandıran bir sistemi gerçekleştiren sanatkarlara verilen unvan. Onun da babası Hallaç ama o pamuk yerine kalplerin hallacı olmayı tercih etti. Yani kalplerin buruşmuş, tıkanmış ve anlamsızlaşmış hallerden kurtulup hakikat ile buluşacağı güzellikleri görmesini sağlamak istiyordu. O devrenin adaletsizliklerine karşı isyanların dine karşı isyan gibi algılanması yerine tatbikatlardaki hüsranların düzeltilmesini telkin ediyordu. Ama kiminle neyi konuştuğunun anlamını kısa bir süre sonra hayatıyla ödeyerek öğrenecekti. Devlet meselelerine karışmaya nasıl cüret ederdi? Buna hakkı olduğunu nasıl düşünürdü? Adalet ve onun uygulanması sadece hükümdarla yanındakilere ait değil miydi? Tarih tekerrür ediyordu. Tarihin her döneminde olduğu gibi yine topluma değer katacak insanların akıbetine maruz kalacaktı Hallaç. Kendi bilim insanlarını, akil insanlarını, şairlerini, yazarlarını, düşün insanlarını cezalandırma geleneği devam ediyordu. Bir farkla ki Hallaç kendini öldüreceklerin yanında yer almaktansa kainatın yaratıcısına kavuşmayı büyük bir özlem ile arzu ediyordu. Bu yüzden ondan etrafa huzur ile büyüleyici bir sükun yayılıyordu. Hikayenin gerisi kitapta. Efendim bugünlük de bu kadar. İyi okumalar diliyorum. Yeniden aynı saatte buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın.